Hepinize merhaba aşkı kuşko ve bişkolar. Bugün bir öpücük kuşunun kalesindeyiz. Farklı bir kaledeyiz. Bugün Eren'in kalesindeyiz. Neydi bunun kalesi? Bu benim eski kalem gibi bir kale. Belki şu an daha iyidir. Çünkü benim ekipmanlarım artık gerilerde kaldı. Mesela benim sarı bundanım yok. <laughs> Sarı bundanım yoktu. Şimdi bu kale biraz daha iyi bir kale. Ama dün savaşmış. Şimdi biz o savaş raporlarına falan bakacağız. Bayağı hasar almış. Kamp kesmiş ama adam ya. Ayıp be. Dur bunları silelim. Evet. Daha yeni kamp kesmiş hem de. Hmm. Hadi gidin. Hala Vikingler. Ne çok kamp kesmiş bu arada. Önce bonuslarına bakalım. Bence şu an menzili de belli yani. Sen şey yapmış. Yetenekleri ne? Yetenekler de menzilli. Bonuslara bakmamıza gerek yok. Emsalsizine bakalım. Emsalsizi yüz sekiz. Evet. Menzili de mi? Evet, bu da menzili de. Bonusu üç bin iki yüze üç bin elli dokuz olarak çıkıyor bu kalenin. V P de otuz. Araştırması büyük ihtimalle tam. Evet, araştırması da tam. Şimdi dün akşam bana bonuslarından bahsetti. Karşının dört binlerde bonusları, benim iki binlerde bonuslarım var demişti. Bunun sebebini şimdi çözeceğiz. Bu da işte düşman ordu saldırısı sağlığı düşmeden kaynaklanacak. Bu krallıktaki en güçlü oyuncuyla bir fight olmuş. Rebel'le falan. Bu A S R ile bir kavgaya tutuşmuş. Şimdi ben raporlara baktıktan sonra size yapmanız gereken şeyi söyleyeceğim. Böyle birileriyle böyle birileriyle karşı karşıya gelirsek, raporlara ulaşabilirsek. Abi neden bu kadar kamp kestin ya? Ayıp be. <laughs> Kendisi de odun kalesi. Bakalım odun üretimine koymuşum. Hiçbir şey koymamış. Demek ki üretmekle uğraşmıyor. Aa yeter ama. <laughs> Rapor silip duracak mıyım arkadaşım ya? Harp varmış, ne varmış? Karaması Karahisar. Katılmamıştır kesin, bir tane katılayım akına. Bir yere gitmeyeceğim zaten. T bir Kahraman Karahisar. Dün bizim de vardı. Bu kadar yeter. Dün bizim de vardı. Bana bir türlü güzel şeyler çıkmıyor. Çok moralim bozuluyor. Bu Eren ya, lanet olsun. İki saat önce diyor. Bu iki üç saat kamp mı kesti acaba? Şimdi yazıp şey trip atacağım ya, bak <laughs> kamp kesti. Ya hala kamp. <laughs> Bence arkadaşlar raporları gözükmesin diye kamp kesti. <laughs> Bence raporları gözükmesin diye kamp kesti sizce. Sizce de böyleyse yorumlara yazın. Çünkü dün akşam söyledim video çekeceğim dedim. O dedi ki tamam dedi, çek falan. İşte bana şey diyor, aşka kuşka falan deme ama ya diyor o zaman diyor. Zaten çok battık falan filan. <laughs> Ben sonra diyor ki sen kale kalmadı ya diyor. Battık falan filan, çok güldüm. Dün buna bir sürü yetmiş atmışlar. Onlara bakalım diye girdim ama. Bir tane Warrior gördüm ama on bir saat diyor. on bir saat oldu mu? Oldu canım. Aynen gece atmıştı. Evet, şansımızı zorluyoruz. Altın kalmamış. beş yüz falan altın harcadım demişti. Büyük ihtimal o yüzden kamp kesti zaten. Ama kampları açmış demek ki, altını eklemiş. Ne ya? Bir tane mi <laughs> rapor var? Evet. Ha, tahta savaşmış bu. Hmm, bir taht savaşı bu. Buna yetmiş falan attıklarını biz nasıl bulacağız ya? Bir sürü win'i var ama. Neyse bakalım biraz da. Tahta mı vuruyor bunları? Yenilgi diyor. Eren Işıl. Şampiyonsuz bu. Şampiyonluğa vurmuş. Savunan.
Hiçbir anlam veremiyorum şu an bunlara. Hani bu yetmişler nerede ya? Tamam, bunlar büyük ihtimalle şey. Ne onun adı? Kale taht savaşı falan filan herhalde, öyle bir şey de olamaz ki. Hükümdarlık takviye diyor. Yani tahta vurmuşlar. Bunları açmış. Şu an beynim yandı. <laughs> Of, çok fazla var. Kaybettiklerine mi baksak? Nasıl anlarız? Dur bakayım. Bir şeyler demişti ama. Hmm. <laughs> Çeşme başında yakaladılar, çok fena demişti ama güldüm. <laughs> Bulamadım ki. Of, çok fazla rapor var. Hani bu P yetmiş yemiş. Bakın postaları. Buraya buraya yazmış. Hmm, mesela kaybedilen bir savaş. O P yetmiş altmış, bunu da yüz beşe çıkmış. <laughs> Niye bu kadar kamp kestin deme şey diyor. Altın lazım. Artık savaşı izleyelim. Hmm, kalesine vurmuş. Duvarı kalmamış. Yenildiği bir savaş. Yani Rebelle'den yani P yetmiş yiyip yanmayacak. Bunun da bayağı iki dört yüz asker ölmüş yani. Ama üç üç yüz Eren'den gitmiş. iki buçuk onun yaralanmış. üç dokuz. <laughs> Oha. Kalenin içinden geçmiş arkadaşlar. Bonuslara bakalım. Bakın mesela menzil lisans iki bin yüz, iki bin dört yüz, onun dört bin beş yüz, üç bin üç yüz. Ki onun da bakın iki yüz elli sekiz düşümü var. Onun dört yüz yirmi bir, dört yüz kırk dört düşürmesi var. Bir dakika, iki yüz elli sekiz bunları eklesek dört bin yedi yüz, dört bin sekiz yüz. Oha, bonusa bak. <laughs> Bir zahmet yan. <laughs> Başka ne var? Enya'ya vurmuş. Eksi doksan iki, eksi yetmiş üç ama zafer diyor. Neden böyle bakalım. Güvenli bölge Enya. P yetmiş atmış ama kız kaybetmiş. Enya'nın kız ismi olduğunu düşünüyorum. Enya kaybetmiş. iki üç yüz, iki beş yüz. Nasıl kaybetmiş ki? Bu daha az, daha fazla ölü almış. Neden? Hiçbir fikrim yok. Bu süvari üç bin yedi yüz, üç bin iki yüz, iki yüz elli sekiz eklersen dört bin falan bonusu bunun da var. Bir dakika, bu nasıl zafer almış ki bu maç? Savaşı izleyelim. Biraz hızlı izleyelim. Hmm. Okçuları kalmış. O dört yirmi olmuş. Bunun altı buçuk. Savunma olduğu için. Hayır yani şu, şu neydi? Güvenli bölgesi olduğu için yüzde elli boyut arttığından. Bir tane daha var. Boyuttan kazanmış. Yoksa içinden geçmiş kalenin. Bir tane daha Rübelle'nin var. Ha, iki P yetmiş yemiş. <laughs> Acımamış arkadaşlar. İkinci P yetmişi de atmışlar. <laughs> Bu sefer dokuz yüz savunma gitmiş. Bu ilki herhalde. İlk bunu yemiş. dört bin iki yüz, üç bin yüz. O efsane bonusu var. Mesela bu kalenin ekipmanları ne acaba? Cidden çok merak ediyorum. iki bin yedi yüz ölü var. iki bin beş yüz yaralı var. Wow. dokuz yüzde şey gitti. <laughs> üç yüz kırk bir dokuz yüz abi. Acımasızlık bu. Bakın. Moralinin bastığına bakın. Çok komik değil mi? Ne kadar? Şu an şunlar gibi düşünün. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle düşmanlarla savaşacaksanız. Bakayım başka var mı? Böyle rapor. Birkaç tane gruba atmıştı, ben oradan hatırlıyorum da. Daha fazlasını göremiyoruz. Mesela savaş kazanmış. Ne bu? Tahttır herhalde. Aynen taht.
Hmm, evet arkadaşlar, böyle bir durumda bir savaşa girdiğinizde size yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Bakın buraya giriyoruz. Burada barış kalkanı var. <laughs> Bunu üç günlük basıyoruz. <laughs> Birinci P yetmiş yedikten sonra bence böyle yapmalısınız. üç beş G kaynak harcayıp beş yüz altı yüz altın harcayıp kaç milyon asker harcadı kim bilir yani. O kadar asker <laughs> harcayacağım. Girip böyle üç günlük kalkan alın daha iyi falan diyormuş. Ama yine güzel savaşmış diyeceğim de ben taht savaşını izlemedim. Bana artık hani taht savaşı olmuyormuş gibi geliyor. Neden? Çünkü bu on saatlik şey falan. Ne bileyim öyle hissettim. Olmuyormuş gibi. Kudreti kaç gitmiş acaba? iki falan. üç falan mıydı acaba? Bayağı kudret kaybetmiş çünkü belli. Bilemiyorum. <laughs> Böyle bir durumda dediğim gibi yapmanız gereken tek şey kalkan. <laughs> Yani ikinci P yetmiş yemeseymiş iyiymiş bence. Ki sence bunlar değildir. Bu da vurmuştur ya da onlar da vurmuşlardır falan bilmiyorum. Taht savaşı olmuş büyük ihtimal. Taht kimde peki? B D S'deki adam. Ha. Basamıyorum. Aynen B D S almış. Şeye bir bakayım buradan. Kaç, kimler kaç saat tutmuş falan filan. Hmm, on dokuz saniye şeyde var. Aa, bu A sekiz değil, başka bizim bir şeydi. Bilmiyorum. Ne gan. Bu A sekiz. Bu yüzden savaşmışlar büyük ihtimalle. Adam zaten bir dakika tutmuş. Rübel'de iki yüz otuz altı <laughs> milisaniye. Bilmiyorum. Bu kaleyle ben olsam kalkan alırdım. Gördüğünüz gibi bonusları üç bin, üç bin ama bu şeyler Par-, Paragon'daki falan düşürmeler, müşürmeler. Yoksa ekipmanları kötü değil yani, gayet güzel. üç tane mitik ekipman var. Belki şu biraz yüz kırk sekiz yani bu da kötü değil. Bu kaç lira? O da yüz yirmi beş lira. Bu kötüymüş aslında. Yüzük elli beş. Bu yetmiş beş. Ha, paralı ekipman. Bunun kırmızısı ya da sarısı olsa kim bilir kaç olur. Hiçbir fikrim yok kaç yaptım. Başlık. Bence başlığı kötü bu arada.
Başka başlık yok mu ya? Niye bunu takmış? Bu altmış beş veriyor. Bu altmış veriyor. Hı, ama bunda klik birim insanları sağlık var. Bunda klik yok. Mantıklı. Bu kaçtaymış ya? Ben şu an savaş yolu yapmaya çalışıyorum. Şah yolunda otuz altıdaymış. otuz altıda ne veriyor? Silah. doksan yedi, yüz on üç demiş. Güzel. otuz altıya kadar ki böyle kim? <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir bebek kuşunun kalesindeydik. İkinci P yetmişi yemeseymiş iyiymiş. Siz böyle yapmayın. Bu videonun başlığı bu. <laughs> Siz böyle yapmayın. Yapmanız gereken şeyi de gösterdim kalkan almak. Şaka bir yana, yani taht savaşına girecekseniz eğer, ki anladığım kadarıyla burada hani A sekiz ve B D S, A S R ve B D S daha fazla insanmış. Çünkü raporlarda da gördüğünüz gibi bir sürü farklı isim var. Yani B D S, Luna, Warrior, Sone, Rübel vardı. Max, Lutman. Ya bunlar üç kişi, üç kişi ise bir kişinin bu kadar P yetmiş yemesi normal. Biraz daha kalabalık olun. En azından sizden <laughs> sizden gider düşmanlar. İkinci P yetmiş yemezsiniz diye umuyorum. <laughs> Bir dahakine taht savaşında video istiyorum ben. Bakalım video çekerse ben üstüne konuşurum, merak etmeyin. Editlerim onu. Hepinize iyi günler diliyorum bebek kuşları. Kendinizi Ribelle gibi kalelerden koruyun. <laughs> Bye.